Of canım çok sıkıldı ya. Ekmek olmak da ne kadar sıkıcı bir şey. Ne? Ekmek mi? Ben de ekmeğim. Hem de susamlı. Neden ki? Of ya, hem ekmeğim hem susamlıyım hem de burada boş boş tek başıma oturuyorum. Bir koku geldi. Aa, <laughs> merhaba hanımefendi.
Merhaba Ekmek. Susamların çok yakışmış.
<laughs> Susamlarım mı? Evet ya, bana herkes yakıştırıyor. Sizde de güzel bir koku geliyor. O ne kokusu acaba?
Turşu suyu.
Olsun, güzel, bana uyar.
Bu arada benim aklıma bir şey geldi. Ben turşuyum, sen de hamburger ekmeği. Biz en iyisi bir tane de köfte bulup Whopper menü yapalım.
Ben bir köfteyim. Ben bir köfteyim.
Arkada bir tane köfte var, gördün mü?
Ya hanımefendi ne köftesi? Ben köfte falan görmüyorum. Sen şu anda hayal görüyorsun sanırım.
Köfte gördüğüme eminim. Onu hemen yakalamamız lazım. Ben en iyisi üstüme spor bir şeyler giyinip geleyim.
<laughs> Spor bir şeyler mi? <laughs> Allah'ım yarabbim, turşu yani spor giyecek ki. Hadi giy gel. Fıtı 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 fıtı. Oo, elbisen çok güzelmiş. Yaz kreasyonu mu?
Evet, bu sıcaklarda daha fresh takılıyorum. Hadi sen de spor kıyafetlerini giyinip gel. Köfteyi yakalayalım.
Bence şu anki elbisem iyi ya. Bunu ben yakalarım. Öbür elbisem şu an için hiç uygun değil bence. O zaman haydi köfteyi yakalamaya gidelim. Köfteciğim bir saniye durur musun? Çok hızlı koşuyorsun. Bak ya, Burger King tabelasının etrafında dolanıyor. Kardeşim bir gelir misin? Bir şey diyeceğim. Marul kardeş, bulabildin mi?
Daha bulamadım. Bir de parkın içine bakacağım.
Tamam, sen parkın içine bak, ben hemen geliyorum. Ben doğru mu gördüm? Burada Burger King var. Oğlum ya, karnım da çok açtı. Hemen gideyim bir tane Whopper menü alayım. Oh be, sırada yokmuş fazla.
Ben bir tane Whopper menü istiyorum. İçinde marul, domates, turşu ve soğan da olsun.
Hanımefendi, köfte olmasın mı?
Bir saniye durur musun? Bu bizim aradığımız köfte değil mi? Sabahtan beri bizden niye kaçıyor ki bu?
Ben bir köfteyim. Ben bir köfteyim. Sen de gelsene, çok güzel.
Ateş beni çağırıyor. Köfte kardeş, benim karnım çok aç da acilen Whopper yemem lazım.
Aa, Whopper menü mü? Ben bedava Whopper menü yemenin yolunu biliyorum.
He, onu ben de biliyorum. Gelin hadi hep beraber yapalım o zaman. Yalnız bunun için en az 7 kişiye ihtiyacımız var. Oo, sakin sakin oğlum, üstüme çıkacaksınız. Ha tamam, yeterince arkadaş geldi. Kankalar gelin gelin. Şimdi yapacağımız şey çok basit. Whopper Baddies standının oraya gelin. Sırasıyla ekmek, marul, domates, soğan, turşu, köfte ve en son ekmeği yaptıktan sonra hemen ekran resmini alın. Bedava Whopper'ınızı kazanın. Hadi bakalım yapın. Arkadaşlar 2 tane köfte fazla. Lütfen marullar aradan çıkar mısınız? Lan ekmeğin başı sonu ayrı yerde. Sen bu tarafa gelmen lazım. Baş tarafta duran ekmek, senin de arka tarafa geçmen lazım. Arkadaşlar bu şekilde olmaz. Her şeyi sırasına göre yapmamız lazım. Mesela ekmeğin başını alıyoruz hemen. Ekmeğin başı olduğum için nereye gitmem lazım? En başa gitmem lazım. Hemen buraya doğru geliyorum. Ekmeğin sonu, sen arka tarafa gideceksin. Bir saniye çekilir misiniz? Ha şöyle ben başta duruyorum, tamam mı? Ondan sonra sıralamaya uygun şekilde dizilip ekran görüntüsü almanız lazım. Ha tamam işte, ekmek gel başa. Gel başa kardeşim. Ekmek var ya, süpersin ekmek. Tamam köfte çekilsen. Marul araya girer misin? Marulcum araya gir. Tamam, başka ekmek gelmesin oradan. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bu böyle olmaz ama ekmek arası ekmek mi olacak? Whopper dediğin öyle değil. Sıralamayı ben vermiştim ama herkes ekmek oldu ya.
Artık olaya el atma zamanı geldi. Çünkü hepinizin Burger King'den bedava Whopper yemenizi istiyorum. Onun için toplantıya gelin. Şimdi herkes beni dinlesin. Domates, turşu, soğan, köfte. Bakıyorsunuz değil mi? Marul, iyi dinle. Hep beraber Whopper oluşturup Burger King'den bedava Whopper menü kazanacağız. Bir saniye durun. Çok sevindiniz ama önce doğru düzgün bir Whopper yapmamız lazım. Hadi gidelim. Ekmek olarak en başa ben geçiyorum. Şimdi benim arkama Marul geçsin. Marul ekmek sen gider misin? Marul yanaş kardeşim yanaş. Çok güzel çok güzel durdun. Marulun arkasına domates. Domatesçim gelir misin? Domates. Domates, biber, patlıcan, domates. Gelir misin domatesçim? Hah tamam çok güzel. Domatesimiz de geldi. Allah bunun arkasına var ya soğan efsane gider. Taze bir soğan. Taze soğancım gelir misin? Domatesin hemen arkasına. Oh çok güzel. Arkadaşlar turşuyu gören oldu mu? Turşu. Turşu nerede ya? Turşuyu göremiyorum ki ben. Hah geldi. Tamam turşumuz da geldi. Süper. Kardeşim sen de arkaya geç. Oh süper oluyor. Bu pırı tamamlamamıza çok az kaldı. Bedava hamburger kazanacağız. Köfteciğim gelir misin? Gel gel arkaya gel. Hemen geçmen lazım. Aa köfte de geldi. Tamam şimdi herkes dursun. Arkadaki ekmek de geldiği zaman ekmekçim arkadan biricim. Köfteciğim bir durur musun?
Köfteyim, ben bir köfteyim, ben bir köfteyim, ben bir köfteyim.
Ya biliyoruz biliyoruz. Tamam köfte. Tamam köftesin, en iyi köfte sensin oğlum. Tamam yapma lütfen dur. Hah mükemmel olduk. Şimdi ekmeğin arka tarafı geçsin. Hadi Whopper oluşturup bedava hamburger kazanmak istiyorum. Ekmek de geldi ve tamamladık. Bu Whopper'ı bu şekilde oluşturduktan sonra ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Ekran görüntüsünü alıyoruz ve...
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekran görüntüsünü aldım ve şimdi bedava Whopper'ımı almaya Burger King'e geldim. Merhabalar, Roblox'taki Whopper Baddies oyununda hamburgeri tamamladım. Ekran görüntüsünü aldım ve Burger King TR hesabına gönderdim. Bedava Whopper'ımı alabilir miyim? Arkadaşlar siz de Burger King'den Whopper menü kazanmak isterseniz paylaştığım linkten Roblox'a girip Whopper burgerinizi oluşturup screenshot'ınızı Burger King TR hesabına DM yoluyla gönderebilirsiniz.
Burger King.
Bedava hamburger.
Bedava hamburger.
Bedava hamburger. Abi hamburger mi? Bedava hamburger mi var? Hamburger.
Arkadaşlar sakin olun. Oğlum ben dağıtmıyorum hamburgeri. Burger King'den alacaksınız. Beni neden kovalıyorsunuz? Ben dağıtmıyorum ki. Ana herkes arkamdan geliyor ya. Ama lütfen çok kalabalık oldu burası. Lütfen herkes Burger King'e gidebilir mi? Orada veriliyor. Yuh. Ne oldu? Oğlum herkes yaptı mı lan? Şuna bak, Whopper'ı tamamlayıp gelmişler. Ekran resmi var mı? Bakayım bir. Tamam sıraya geçin. Herkese var. Herkese hamburger var. Korkmayın. Buyurun domatesciğim. Afiyet olsun. Çok güzel. Ekmekçiğim dışarı çıkar mısın? Burası iş alanı. Lütfen dışarı çıkar mısınız? Ekmek benden ekmek istiyor. Oğlum sen zaten ekmeksiz ya. Ben sana nasıl ekmek getireyim? Ben burada bedava hamburger getiriyorum. Bakayım bir başka bir şey var mı? Whopper menü istiyor. Tamam hemen getiriyorum kardeşim sana da. Sen ne istiyorsun kardeşim?
Köfte istiyorum.
Köfteciğim seni yan masadan istiyorlar ama kusura bakma ama bu normal köfte istiyordu herhalde. Pişmiş köfte mi istiyorsun?
Evet, Whopper'ın içinde köfte.
Ya şimdi herkese Whopper verdik. Köfte kaldı mı? Bakayım bir inşallah kalmıştır. Anam köftemiz yok herhalde ya. Şuradan kasayı kapatayım hemen. Bakıyorum köftemiz var mı? Köfte yok. Allah buraya hemen köfte getirmem lazım. Tamam herkes sakin olsun. Herkes sakin olsun. Yavaşça çıkın. Güzelce kızartmamız lazım. Atlı üstü şöyle dönün dönün. Ha çok güzel. Oh köfteler de kızarıyor valla. Tamam çok güzel oldu arkadaşlar. Ekmekciğim araya kaynama. Kızaracaksın. Boştan yere kızaracaksın şimdi. Köfteler gelsin sadece. Oh çok güzel çok güzel.
Şöyle kızaralım. Şimdi müşteriler istiyor arkadaşlar. Hepinizi götüreceğim onlara.
Bir sıcak bastı.
Çok piştim. O kadar köfte olduk piştik. Köfte isteyen çocuk nereye gitti? Gören var mı? Köfte isteyen çocuğu gören var mı? Ama boştan yere o kadar köfte pişirdik ya. Acaba şuradaki durağa binip oradan başka bir yere mi gitti ki? Gelin arkadaşlar gelin durağa binelim. Oradan otobüs gelirse biz de gideriz onunla beraber. Acaba buradan hangi otobüsler geçiyor ki? Şöyle duralım. Hop, tamam gelin köftecikler. Şöyle oturalım. Tamam. Arkadaşlar çok kişi geldi. Ama bu kadar köfte olmaz. Oğlum bu kadar köfte hangi otobüse binecek? Bir saniye bekler misiniz? Çok köfte geldi ya. Anam burası çok köfte oldu. Bak soğanlar da geldi. Yok çocuk hiçbir yerde yok. Köfte istedi ondan sonra da gitti ya. Neyse arkadaşlar ben şimdi olayı bir daha tekrar size anlatıyorum. Bunu gerçek hayatta yapmanız gerekiyor. Gerçek hayatta yaptığınız zaman herhangi bir burgerdan bedava Whopper menü kazanabilirsiniz. Bakın olay çok basit. Hemen arkadaşlarınızı toplayıp açıklamalar kısmına koyduğum Roblox oyununa giriyorsunuz. Sonra bu videonun başında gösterdiğim gibi Whopper'ı oluşturuyorsunuz. Ekran görüntüsünü alıp Burger King TR hesabına gönderiyorsunuz. Bunu doğru yaptıktan sonra da en yakın Burger King restoranına gidip onu gösteriyorsunuz ve bedava Whopper menünüzü kazanıyorsunuz. Oğlum ya daha ben ne yapayım sizin için? Oo bu arada biz ne yapıyoruz? Burger King tabelasının üstüne mi çıkmaya çalışıyoruz? Vallahi oraya çıkan da benden hamburger... Aa düştüm. Noob mu? Noob oldum. Arkadaşlar noob oldum. Aha, noob oldum. Vallahi çok güzel oldu. Tamam ben bu şekilde oynayabilirim artık. Tamam hadi hep beraber Burger King tabelasının üstüne çıkmaya çalışıyoruz. Ha gayret, ha gayret çıkacağım. Oğlum birazcık da attan atın ya. Attan vurmanız lazım. Abi zıplıyoruz zıplıyoruz çıkamıyoruz ya. Bir saniye dur, benim çıkmam lazım. İlk önce benim çıkmam lazım. Hop çıkacağım çıkacağım çıkacağım. Şöyle soğancı bir gelir misin? Ana birisi çıktı. Yok artık sen nasıl çıktın oraya?
Bedava permenimi istiyorum.
Kardeşim o tabeladan iner misin? Öyle bir şey yok. İlk önce dediklerimi yapmak zorundasın. Öyle tabelaya çıktım diye bedava Whopper veremeyiz. Lütfen iner misin aşağıya? Hey yo. Arkadaşım inmen lazım ama. İnmiyor ya. Arkadaşlar bir şey söyleyin de insin. İner misin tabeladan aşağıya? Tamam tamam gel in. İn aşağıya. Atla bakayım. Hop geliyor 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 geliyor. Gelmiyor. Neden gelmiyorsun? Atlar mısın lütfen? Gel hadi saklambaç oynayacağız. Hadi. Aa, ana. <laughs> Saklambaç deyince indi. Hadi arkadaşlar saklambaç oynayalım. 1, 2, 3, 4. Herkes saklansın. Güzel yerlere saklanın. Vallahi yakalarım yoksa. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm, sağım, solum, ebe. Ona göre. Şöyle bir bakayım saklandılar mı? Bayağı bir kişi saklanmış arkadaşlar. Ben bunların hepsini nasıl bulacağım ki ya? Nereye saklandınız? Ana kimse yok. Aha orada bir tane domates koydum. Vallahi yakaladım. Aha yakaladım. Köfte yakaladım. Anam ebeleyecek. Ebeledi ya. Ama köfte ebeledi. Sen nereye saklandın? Görmedim ki seni. Şöyle gidelim. Aha orada iki kişi gidiyor. Onları yakalamam lazım. Yakaladığım kişiler Burger King tabelasının önüne gelsin tamam mı? Köfte gördüm seni. Gördüm. Tabelanın önüne geç. Lütfen tabelanın önüne geç. Orada birisi daha var. Orada gördüm. Sen de kardeşim tabelanın önüne geç. Şöyle şuralara bakayım. Nereye saklandılar acaba? Şurada bir tane daha köfte var. Aha soğan buldum. Soğan buldum. Ha soğancım sen ne yapıyorsun orada bakayım? Aa nereye saklanmış? Buradan çıkamadım. Bir saniye geleyim hemen yanına. Ebe söbe tamam seni de ebeledim. Yalnız şu anda oyunda 15 kişi falan var. Ben 3-4 kişiyi ebeledim. Onları nasıl bulacağım ki? Şöyle çiçeklerin arasına bakayım bir. Başka saklanan bir yerler var mı? Şurada bir tane ağacın altında olabilir belki arkadaşlar. Burada kimseyi göremiyorum. Allah'ım ya bunlar nereye saklandı acaba? Hepinizi bulacağım. Hepinizi bulacağım. Şöyle gizli yerlere bakalım bir. Buralarda kimse var mı? Burada köfte mi var?
Köfte var. Yo köfte değil, taşmış o ya. Köfte sandım. <laughs> Tamam şuralara bakayım. Ağacın üstüne falan çıkanlar var mı acaba? Yo. Kimse yok ağacın üstünde. Nereye saklanmış olabilirler ya? Bakıyorum bakıyorum, bu parkın içinde kesin birileri var. Kokusu geliyor ama bir türlü bulamadım. Herhalde turşu buraya saklan. Aha köfteymiş. Köfte buldum seni. Ha tamam, kenara saklanmış. Onu da bulduk arkadaşlar. Şöyle değişik yerlere bakayım. Oo bayağı bir kişiye belemişim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 kişiye belemişim. Şurada bir tane restoran gibi bir yer var herhalde. Oraya bakayım bir. Aha burada olabilirler. Kesin olabilirler. Şöyle sağımıza solumuza bakalım. Kimse yok. Şöyle şu arka taraflarda. Aha buldum. Köfteler ne yapıyorsunuz? Buraya mı saklandınız siz? Ebe söbe ikinizi de ebeledim. Siz de çıkın bakalım. Çok güzel. Kaç kişi kaldı? 6-7 kişi kaldı. Bu ne yapıyor? Kardeşim sen ne yapıyorsun? Sen buraya Aa yok oldu. Oo yok oldu. Sanırım şu anda bayağı bir kişiyi ebelediğim. Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Benim saydığım kadarıyla zaten hepsi burada duruyor arkadaşlar. Kaç tane köfte yakalamışım ya? 6-7 tane köfte yakalamışım. Tamam 9-10 kişi var. O zaman bu kadar kişi yakaladıysam gelin hep beraber halay çekelim. <laughs> Ha çok komik olur ha. Köfte halayı. Gelin bu halayı çekeceğiz. Tamamdır, burası çok eğlenceli. Şöyle döneyim. Herkes sağıma soluma geçsin. Halay pozisyonu alın lütfen. Halay pozisyonu alın. Çok güzel. Köfteciğim sen de kenara geç. Şöyle öbür tarafa doğru geçin. Herkes sıraya dizilsin. <laughs> Çok eğlenceli olacak arkadaşlar. Hep beraber halay çekeceğiz, tamam mı? Oh be, bedava hamburgerimizi aldık, yedik, karnımızı doyurduk, halımızı da çektik. Artık videoyu bitirme zamanı geldi arkadaşlar. Videoyu kapatmadan önce tekrardan hatırlatayım, yapmanız gereken şeyler çok basit. Arkadaşlarınızla oyuna giriyorsunuz, oradan bir tane ekran görüntüsü alıp Burger King TR hesabına gönderiyorsunuz. Sonra bedava hamburgerinizin tadını çıkartıyorsunuz. Ama ben daha Babi takipçiler için neler yapabilirim gördünüz. Bak sizin için bunları yapıyorum arkadaşlar. Siz de bu videoyu like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Bay bay.
Babi oyunda, her şey yolunda, eğlence dorukta, milyon olunca. Her şey sizinle, her şey sayenizde, Babi oyunda, kocaman ailemizde. Anam.